Sultanım, seni üzenlere kırgınız. Ey efendi hazretlerimiz, ey bizim gözümüzün nuru sultanım. Bunların sana yaptıkları hakaretten onlar adına biz özür diliyoruz sultanım. Onlar özür dilemeyi de bilmeseler de sen onlara bakma sultanım. Onların gözünü gaflet bürüdü, kalplerini dünya sevgisi kapladı. Kulaklarına senin ifadelerini anlamaya engel ağırlıklar konulduysa da sen onların bu hareketlerine bakma sultanım. Ey efendi hazretlerimiz, biz de kabul edemiyoruz sana yapılan bu haksızlıkları, senin şanına layık olmayan bu davranışları. Ama sen öyle bir peygamberin rahmet varisisin ki, hayatları boyunca bunların kendilerine de, çoluk çocuklarına da rahmet olduğun halde, onlar sana bu muameleyi reva gördüler sultanım. Senin rahmet kredinden ömürleri boyunca kullandılar sultanım. Adam yokluğuna onları adam yerine koydun ya, onlar ilk işleri kendilerini senin yerine koymak oldu. Bir şey demedin sultanım. Sana akıl vermeye kalktılar, bir şey demedin sultanım. Şimdi ise senin cemaatini nerelere sürüklüyor bunlar sultanım. Bize kalsalar onlar kredilerini çoktan tükettiler ama sen baştan ayağa her zerrenle rahmetsin ya, gene de sen bilirsin sultanım. Ama biz aciziz ya, kanımıza dokunuyor sultanım. Sana yapılan bu haksızlıklar, sana reva görülen bu muamele kanımıza dokunuyor sultanım. İçimiz yanıyor, yüreğimiz acıyor sultanım. Onları sana şikayet ediyoruz sultanım. Vefanın hayatlarında sadece bir semt ismi olmaktan öte bir yer etmedi. Bu insanlara ne demeliyiz sultanım? Bunlar sana hiç mi bakmadılar? Bunlar seni hiç mi anlamadılar? Bunca sene bir ömür senin yanında olup da senden sadece bir şekilden başka bir şey anlamamak ne kadar büyük bedbahtlık. Kınamıyoruz ya Rabbi. Bizi onların kötü ahlakından uzak eyle Allah'ım. Onların bu şuursuzlukları sebebiyle bizi onlarla bir tutma Allah'ım. Hay sizin müritliğinize, hay sizin efendi hazretleri anlayışınıza. Kapıyı bozmak bu değilse, tarikatı bozmak bu değilse, daha ne ile bu tarikat, bu cemaat bozulacaktı. Efendi Hazretlerini ölmeden mezara koyanlar, Efendi Hazretlerimiz hayattayken mirasının kavgasını yapanlar, Efendi Hazretlerini yokluğa mahkum etmeye çalışanlar, onun manevi mirasını miras yedi olarak çatır çatır yiyip kimseye bir şey bırakmak istemeyenler. Vah cemaatim vah! Efendi Hazretlerinin bütün kazanımlarını bu adamlar sebebiyle tek tek kaybediyoruz. Bu adamların bu cemaate içeriden yaptığı tahribatı dışarıdan düşmanlar yapamazdı. Tarikat düşmanları yapamazdı. Şeriat düşmanları yapamazdı. Ey İTDEF ve İsmailağa Vakfı yetkilileri! Sizden artık bu yaş ve vakitten sonra Efendi Hazretlerimizi anlayacağınıza dair ümidimizi kestik. Ancak size bakıp da Efendi Hazretlerini anlayacağını zanneden hiçbir şeyden habersiz ihvanımıza bir işaret olsun, bir yol göstersin, doğrular ortaya çıksın, hak ve hakikat idrak edilsin diye sizin o beğenmediğiniz Masum Bayraktar Hoca Efendi'nin yetiştirmiş olduğu talebelerimizin Efendi Hazretlerimize seslenişini, Fatih medreselerinin ve Masum Bayraktar Hoca Efendi'nin Efendi Hazretlerine bakış açısını ortaya koyan videoyu da yayınlıyoruz ki doğru yolun eğri saplantılarına uyanlarla hak ve hakikate tabi olanlar bilinsin. Hak ve hakikatler ortaya çıksın. Şimdi sizleri talebelerimizin Efendi Hazretlerine bakışını yansıtan seslenişiyle baş başa bırakıyoruz. Dinleyin de belki bizim talebelerimizden bir şeyler kaparsınız. Ummuyoruz ama belki de insafa gelirsiniz. Hakikatleri duyurmak bizden, ibret almak sizden, muvaffakiyet Allah'tandır. İsmailağa Derneği Yazı İşleri Kurulu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli hocam ve hocalarımız ve saygıdeğer misafirler, hepiniz özenle hazırlanmış asrın müceddidi Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'ü Sırruh'unun tanıtım konferansına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bize ayrılan bu zaman diliminde elimizden geldiği kadar Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'ü Sırruh'unun seslenişi okuyacağım. Ey göz bebeğimizin nuru, başımızın tacı, kalplerimizin ilacı, gönüllerimizin padişahı, Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'ü Sırruhu.
Sen bizim gözlerimizin bebeğinin nuru, dindarların önderi, dinin tacısın. Sen kalplerimiz üzerine nakış yapansın. Sen tevhid aleminin öylesine parlak bir güneşisin ki bütün kainatın zerreleri senin pencerenden nurunu almaktadır. Sen saffet ve iyilik deryasının dosdoğru yüzen yegane balığısın. Sen hal ile kâli sözünle yaşatanın arasını cem eden, birçokların yaptığı gibi kitap yazmak yerine adam yazan, Allah'ın hükümlerine tatbik ederek gezen bir kitapsın. Sen onlar görüldüklerinde Allah'ı hatırlarlar hadisi şerifini bizlere yaşatan zatsın. Sen ben o kulumu sevince gören gözü, işiten kulağı, yürüyen ayağı olurum buyurulan İslam ümmetinin sigortası, Allah erlerinin başı olan zatsın. Sen kalbinde sadece Allah olan, Allah ile yaşayan Allah dostu ve mahremisin. Sen yaşayan evliyanın reisi, şeyhlerin dahi kendisine gelerek mürid olmak istediği, İslam alimlerin Hicri 15. asrın, miladi 21. asrın müceddidi ilan ettiği Gavs-ı Azam, Gayyum-i zamansın. Senin ahlakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıdır. Senin ahlakın Allah'ın ahlakıdır. Sana rağmen sen sevilemezsin. Sen bir kişiyi sevmemişsen onun seni sevebilmesi mümkün değildir. Sana karşı çıkan neticede Allah'a karşı çıkmış olur ve mağlup olmaya mahkumdur. Çünkü Buhari hadisinde de Allah'ımız sen ve senin gibiler için benim dostuma düşmanlık edenle ben savaşırım buyuruyor. Sen razı olmadığın bir kişiye de kuruma nice zorluklarla heder ettirmezsin. Hiç kimse sana rağmen yürüyemez, büyüyemez. Senin yolunu kestiğin bir hareket asla başarılı olamaz sultanım. Senin yürüttüğün kervanı, senin yolunu açtığın bir hareket ise hiç kimse durduramaz, engelleyemez.
Sultanım, bugün bize yüklediğin vazife, bizleri yükselttiğin konum, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aramızda olsaydı, bunu yapacaksınız, burada duracaksınız dediği vazifedir. Bizler senin denizinin balıklarıyız. Aynı zamanda senin sevgi medhu senalarınla doluyuz. Tıpkı ağzına kadar dolu inciler ve sedefler gibi. Senin denizinde boğulanın itibarı ve şerefi artar. Bizler senin ferah denizinde gark olalım. Ümidimiz odur ki hiçbir vakit bu denizden çıkmayalım. Bizler sana olan sevgimiz daimi olduğu sürece ne gam ne keder hiç aldırmayız. Bizim için asıl gam, asıl keder ve asıl felaket senin sevginden kıl kadar ayrı kalmamızdır. İlim, medrese, camia ve Efendi Hazretlerimiz insanlığa hizmet yolunda kesintisiz çalışmalar içinde olmalıyız. Yaptığımız ve yapacağımız her çalışma Efendi Hazretlerimize takdim, onu tanıtmaktır. Bugün İslam'ın takdiminde, yaşanmasında, yaşatılmasında, eğitmesinde, eğitilmesinde, vitrinde biz varız. Başkası yok. Bu millete dinini biz öğreteceğiz. Biz yaparsak olacak. Biz çalışırsak bu millet çalışır. Biz yatarsak herkes yatar. Sen kendi etkilenmeni bırak. Başkası senden nasıl etkilendiğine bak. Başkasını nasıl etkilediğine bak. Bizler için asıl sevgi ve asıl gam senin sevginden kıl kadar ayrı kalmamızdır. Allah için sabretmenin, Efendi Hazretlerimizin sözünü dinleyip onun ideallerinden zerrece taviz vermemenin, ekip çalışması ve takım ruhu içinde kadrolar kurup kadrolar yönetimini nice zorluklarla aşıp Mevla Teala'mızın özel yardımı ve ikramıyla Efendi Hazretlerimiz kesintisiz himmetleri celp etmekle nedenli kurulduğumuz 1986'dan beri özellikle şu son 15 senedir yakini olarak müşahede ettik ve etmeye devam ediyoruz. Çalışana hiçbir engel yok. Kim ne çalışmışsa mutlaka karşılığını görür. Hatta bizzati Mevlamızın özel yardımıyla ve Efendi Hazretlerimizin kesintisiz ümmetleri üzerine oluk oluk akar.
Öyleyse ey kardeşler, Efendi Hazretlerimizin ifadesiyle bir daha gelin olmak yok. O zaman gelin dedikoduyu, fitne ve karkışayı, haset ve fesadı bırakarak şimdi ne yapmamız gerekiyorsa, hangi kalitede Efendi Hazretlerimizin davasının adamı, dertlinin dertlisi, hocası, ihvanı, muhibbanı olmamız gerekiyorsa şimdi olalım. İlerisi dahası yok. Gelin canlar bir olalım, birlik olalım, sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Fitneden bütün alem mahzun, tefrikadan kimseye kar yoktur. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Toptan Allah'ın ipini topluca sarılalım ve Efendi Hazretlerimizi memnun etme çabalarını sergileyelim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.